Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Play Tiger oynayacağız. Yani Toycar. Ah, ismini unuttum ya. Ay dondurma alalım. Yani oynayacağız. Ee, bir şeyler yapmayacağız. Bir konu yok. Oynayacağız. Ne? He tamam. Bir an bu olunca oldum. Dondurmaların hepsini yüz lira zannettim. Bum, bu güzel. Yani dondurma aldığımızda bile bum sesi çıkıyor. Hayır burada değil. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu mu? Burada mı? Burada da mı değil? Heh, buradaymış. Aa niye yemedim? Ya yemek istiyorum. Ne oldu? Niye elmas geldi? He. Tamamlayacağım. Bunların hepsini tamamlayacağım. Tamamlamaya koşuyorum. Aa bakın suratıma. Ay. Hey akşam buraya gidebiliyoruz. Vallahi burası çok güzel bir yer. Ya. Hadi bakalım. Yedi insan var. Bir insan çıkmış. Belki çöp kutusu olurum. Belki çöp kutusu olsam buraların aralarını saklayabilirim. Değil mi? Hayır istemiyorum. Almayacağım. Ya almayacağım. Hadi artık şu sıra bitsin, bitsin, bitsin. Kuş olup kaldım burada. Ben de saklanacağım oraya. Çekil.
Arkadaşlar yaratık biz olduk. Üstte, üst katta birisi çıkmıştı. Ya hatırlıyorum, üst katta da birisi çıktı. Ama orada duramaz ki. Taş taş taş. Ya nasıl bir şey değil. Hmm, şimdi orada birisi var. Onu öldürdüm doğru doğru. Burada ikiden çok duramaz. Ya ikiden çok duramaz. Yalnız ne biçim atlıyor değil mi? O zaman o birisidir. O birisidir. Of. Of. Aa, o birisi olabilir ama bak. Ya nasıl birisi değil? Ama orası birisidir. Ay arabaya tıklayayım. Araba birisidir. Ne? Ya. Of. Hmm. Biz çıkana kadar sabah olmuş. E. Neyse.
Çıkacağım. Ay bunun yöntemi vardı. Bakın bu odadan çıkın. Bakın. Bu odana çıkıyorsunuz. Bunun üzerine gidiyorsunuz. Ondan sonra hop diye atlıyorsunuz. Bunlar dört bin lira. Aa doğru. <gasps> O beş veriyor. Ya ama onu yapamam. E, bu da üç veriyor. Kutumu açmam lazım. Alamam. kırk beşi mi? Alamam, alamam. Allah Allah alamam, alamam, alamam. Aa, ben bun, bundan altı yüzlükten. Acaba bundan mı alsam? <laughs> Ama bakın paralar neyle satın alınıyor. Ya niye, niye, niye? Ya niye? Niye elmas? Bu paketlere bayılıyorum ama ev eşyası, kıyafeti yok. Bu ne? Layık alanlarmış. Em, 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 em. Aa! Bu mu? Bu ne ya? Acaba şu kırk beşten mi alsam? Ve ta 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 tam aldım arkadaşlar. Satın aldım. Nasıl? Bunları aldım. Satın olarak. Evet, bunların ikisini aldım. Şaşırdınız mı? Iy, terlik. Nasıl, güzel mi? <laughs> Aldım. Güzel oldu değil mi? Çok mu güzel oldu? Gelin konsere gidelim ama her videoda konsere gitmek olmaz. Okula gidelim. Boy.
Hadi bakalım. Bu arada okulda akşamları em, şey oluyor. E break time hangisi? Hayır. E matron almış. Oraya ben oturacaktım. En ön sıraya. On. Beş, yedi. Hayır on iki, on iki, hayır on iki. Oha. Hayır on altı. Hayır dur on iki. Ne? Ay şükür. Oha. Matematiğim iyi. Hmm. Hadi. Doğru. Kaç aldım? A artı mı? B ne? Ya B ne? B ne ya? B ne? B ne? A lazım A. Teneffüs. Teneffüslerde biz de o. Anne sesini kıs. Arkadaşlar annem sesini full açmaya bayılıyor onun ötürü. Aa. Dolaplarda dans edeceğim, dan dans dans. Dolaplarda ağlayacağım böyle. Dolaplarda güleceğim, güleceğim. Dolaplarda oturacağım, oturacağım. Dolaplarda oturacağım, dolaplarda yatacağım, dolaplarda oturacağım, dolaplarda kısacağım, dolaplarda ağlayacağım, dolaplarda güleceğim, dolaplarda yaşayacağım. Nasıl? Nana nasıl? Nan.
Ders ne? Konteyner mı? Aa, duvarın içinden geçebiliyor muyuz? Hayır. Niye buraya, buraya gittiğimi anlayacaksınız. O tuvaletin yanından geçemem. Ve giremem. beş saat sonra başlayacak. Onun için sizi beş saat yoracağım. <laughs> Şaka. Ay bu çok kötü. Hayır bu çok güzel. Bu böyle giderse bu böyle olur. Bu böyle giderse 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 böyle olur. Ah, zorlaştı. Bu böyle giderse böyle olur. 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 Böyle böyle giderse böyle olur. Böyle giderse böyle... Oraya nasıl gidecek? Hmm. Hayır ama bunun buraya gitmemesi lazım. Ya ama o çok zor. Ders bitti. İki tane ders yapabilmişim. Uf niye? Okula geç kaldım. Okul ama üstüme giyindim. Kıyafetlerimi giyindim yani. Ne olabilir ki başka? Bu arada bendeki bütün kıyafetler bu. Bazılarını sattık ya. Kullanmadıklarımı satıyorum. Ne yapacaktım? Heh. Gülüyorlar. Öyle gülüşleri falan nasıl yapıyorlar?